Bugün yine güzelliğimiz Çanakkale'deyiz. Çanakkale baştan başa tarihle dolu. Tabii Çanakkale'de bir destan yazılmış. Ee, burada da destanlar bölümünde Manas'ı anlatırken Çanakkale'den bahsetmezsek olmaz. Ee, Çanakkale'nin meşhur Aynalı Çarşı'nın arka bahçesindeyiz. Ee, ve buradan Kırgızların ünlü Manas destanını anlatacağım size. Evet sevgili kitapseverler, bugün yine yeni bir kitapla karşınızdayım. Manas Destanı, Kırgızların ünlü Manas Destanı. Ee, destanlar bölümünde e, birçok destandan bahsetmiştik. Bunlardan biri Kırgızların Milli Destanı. Manas beş yüz elli üç bin e, mısradan oluşan en büyük eserlerden birisi. Mitoloji, bozkır kültürü e, anlatır. Yine Manas Destanı'nda Kırgızların inanışları, gelenekleri, görenekleri, yaşam savaşlarını görürüz. Kırgızların düşmanları sekiz yüz kırk yıllarında Budist, Kalmuk, Moğollarla Çinliler. E, yine on dokuzuncu yüzyılda destana İslam unsurları da giriyor. Ruslar, Ruslar da çok sızmak istiyorlar ama e, başarılı olamıyorlar. Sovyet hükümetinde Dede Korkut, Oğuz Kağan destanlarını, Manas destanlarını okumayı, çalmayı, söylemeyi yasaklamıştır. Destanın kahramanları Manas, oğlu Semetey ve torunu Saytek'tir. E, Manas anlatıcısı ünlü Keldibek var bin yedi yüz elli yıllarında. E, Tuncer Gülensoy'dan e, yine Necati Aydın bir romanı var. Hayrettin İvgin'in bir romanı var. Manas'la ilgili birçok destan var aslında. Radlov Vasilevich, Emine Gürsoy, Abdülkadir İnan konuya ciddiyetle yaklaşan yazarlar. Ee, yeni bir e, destanda e, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.